Hepinize merhabalar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Nişat oynuyoruz, yani Nişat hepinize. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar yepyeni Doors oynayacağız. Oyunun ismi Nişat. Doors ama brush. Bu çok iyime gitti arkadaşlar. Değiş oynayacağım. Bak bura dedim arkadaşlar, yeminle de bura bir oyun arkadaşlar. Değiş oynayacağım hadi. Hemen hemen hadi tamam. Çünkü oyunda ESPC var. ESPC ne arada? Tamam. Şey diyor, anahtar diyor. Dur. Tamam, buraya açacağız. Başla. Başlayamadım. Hadi. Hadi be. Olmuyor canım. He, buradan başlayacağım. Herhalde burada demesi bana çok komik geldi. Size dedim geldi mi bilmiyorum. Bu ne? Open the door. Ha. Bu ne? <laughs> Oh, bu ne oğlum? Oyun çok komik biliyorum. Oyun troll arada biliyorum. Neyse. Kesin böyleydi zaten. Onu biliyoruz. Hadi be. Abi ya sinirimi bozuyor oyun. Neyse. Sen güzel bir oyunsun da. Ama o. Bana ateş etme de. O silahla tamam. Daha fazla konuşmayacağım. Hadi. Böyle mi? Abi. Hadi. Hadi. Tamam. Kendime söyleyeceğim. Hadi. Oy bu ne? Adamdan canavar mı değil? Aa, Duru deliyor. Ana. Duru deliyor. Neyse taş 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 taş. Tamam gidiyoruz. Zıpla. Ana aşağıda mı var? Neyse. Gidelim. Gelebiliyor mu? Aa, delemiyor. Neyse sıkıntı yok. Gidelim. Uçak. Hadi. Gidiyoruz arada. Ay. Abi anahtarı alınca en baştan başlıyoruz bu arada. Çok... Ne? Ne? Hayır. Önümden deliyor. Selam. Öleceğiz. O ne oğlum? Herhalde ölünce bu fırlıyor. Evet, canavar fırlıyor. Yeni böyle arada. Burası bekleme yok. Tamam, koş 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 koş. Arkamdan Duru geliyor şu anda. Ve zıpla. Hadi bye bye denemiyorum. Duru arkamdaydı. Oha bu ne? Neyse. Neyse. Oyun troll bu arada. Ne? Oha bu arada oyun odalar çok bomboş. Abi odalar çok bomboş. Bomboş abi. Tamam. Hadi. Hadi. Şat.
Sesleri duyuyor musun? Bu arada ses geliyor. Bu ne? Ha, buraya açılıyor. Açtık. Hadi açıl. Hadi. E. Hadi. Hadi. Bu arada sesler geliyor. Oyun bozuldu. Bu da benim sinirimi bozdu. Hadi ya. Neyse. Oyunda en baştan başlayacağım. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım abi? Abi. Bazen oyun bozuluyor bu arada. Yine. Tamam. Kulağımı kapat. Tamam. <laughs> Kulağımı kapattım arada. Abi ölünce de oldu. Yani ne diyeyim. Çok sinir bozucu anladınız mı? Şimdi o geliyor. Evet aldı. Ya. Kapat. Abi hep önümden başlıyor. Hayır. <coughs> Dedim. Hadi. Hadi. İnşaat. Hadi. Hadi bundan sonra oyun bozuk. Abi bu arada hep önümden başlıyor. Sinir bozucu değil mi? Neyse. Neyse. Bu ne? <coughs> Neyse. İnşaat. Ay! Tamam inşaat. Abi hep ölünce bu geliyor. Neyse. Tamam böyle yapalım. İnşaat. Hadi. Ya. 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 İnşaat. Oyunu bir başlayamıyorum da. F tuşuna bakayım ne olacak. Çünkü öyle değil. O. O. Bu arada el freni astığımda böyle oluyor bak. El freni astığımda oturuyorum. <laughs> İnşallah. Neyse. Ay. Abi ya yeter. Tamam. Bu sefer acele etmeyeceğim. Tamam bitti. Tamam. Yok. Tamam şimdi sanırsam değil. Orada. Orada. O.
Ay. Abi oyunu bitiremiyorum bu arada. Sesi de tutamıyorum. E, S, B, C, E, S, C tutamazsam video bitecek. Tamam. Şimdi toş. Toş, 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 toş. Toş. Durma abi. Zıpla. Tamam oldu. Selam Duru. Bye bye. Tamam. Son anda be. Oğlum bitirdim sonunda. Neyse. Bu ne? Bu arada sesler geliyor burada. Az önce anahtar bozuldu duyduysanız. Abi oyun bozuk yani. Yani bu oyuna 10'da yani 9 veriyorum arkadaşlar. 6, 7, 7. Hayır. Alın işte. Neyse bitireyim. Ah, tamam o açıldı. Tamam. Aa, figür. Tamam. Ne pili olacak? Şu yeşil mi? Bir sen bu ne? Aa, burada tutu var. Box 0 tamam. Yani tutu 0'mış. Tamam. İnşaat. Tamam. Abi. Tamam. Neyse. Bu ne? Sünger Bob. Sünger Bob'a tıklayınca bir şey olmuyor. Tamam. Neyse. Tamam inşaat. Hadi. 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 İnşaat abi. Aa, dur. Ha Duru biz tamam. Bu çok basit. Bir şey yok. Tamam neyse olsun. Son ne olsun? 3 0. Ay player'a bastım yanlışlıkla. 3 0. Neydi ya? 1. Ay. Dur. Player. Tamam. Hadi. Oğlum bu ne ya? Oyun sinirimi bozmaya başladı. Oyun her an seslerini kısabilirim yani, anladın mı? Tabii. Tamam. Bu da var. Açılmıyor. Tamam. Tozlarını unuttum oğlum. Dur. Oğlum tozlarını unuttum. Dur. Dur. İnşallah dedim. Ha. Şimdi bu 3. Tamam şimdi bu 3. Tutu da 0. Okey. Bu da var. Köpek de 6. İnşallah. Değil mi? Şimdi anladım. 0. 0. Ay. Tamam. Hadi. Görmem lazım. Tamam. İnşaat. 1 bence. Sonra 6. 6 nerede?
6. Tamam. Sonra da 7 bence. 7. Yok 0. Böyle. Aa, abi burayı sevmiyorum ben. Neyse. Burada bir şey mi var? Ah. Ah. He. Sünger Bob 1, Duru 2, 4'e 3. Tamam. Durun oğlum. Tahta getirmem lazım. Dur. Dur. İnşallah. Dur. Abi. Kağıt getirmem lazım. Dur. Ha buradan yazsam olmaz mı? Dur. Şuradan yazacağım. Şuradan. Dur. Tamam. Şuradan yazalım. Tamam. Kalem lazım. Kalem de burada. Yeah. Kalem işe yaramıyormuş. O zaman videoyu durdurayım. Selam arkadaşlar. Tutu getirdim. Durun. Neyse. Video inşallah vermedim mi? Yok. Video duruyor arkadaşlar. Tamam. Kalemi unuttum oğlum. Dur. Kalemi unuttum. Kalem, kalem, kalem. Kalem nerede kalem? Dur. Kalemi unuttum. Kalemi unuttum.
Let's fly through with Sonic Speed. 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 Let's fly through with Sonic Speed.
Kalemi bulamıyorum bu arada.
Let's fly through with Sonic Speed.
Dur.
Let's
Kalem getirmedim ya. Ha getirmişim.
through with Sonic Let's fly through with Sonic Speed.
Ama kalem yemiyor. Tatlım. Neyse.
Let's fly through with Sonic Speed.
Abi.
Let's fly through with Sonic Speed. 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 Let's fly through with Sonic Let's fly through with Sonic Speed.
Evet abi. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi biz Duru 2 4 3. Borsaya. Tamam.
Through with Sonic Speed.
O zaman Sünger Bob 3 oluyor.
Let's fly through with Sonic Let's fly through with Sonic Let's fly through with Sonic Speed.
Slayer oluyor. 3.
Let's fly through with Sonic Speed.
Şey.
Let's fly through with
Dog neydi ya? Dur Slayer yapalım.
Sonic Speed. Let's
3. Sünger Bob.
Let's fly through with Sonic Speed.
2 ne?
Let's fly Sonic Speed.
2 ne?
Let's fly Sonic Speed.
2 ne bakalım?
Let's fly
İki. Tamam arkadaşlar. Şey buldum. Şey tamam. Durun arkadaşlar. Şey. Buraya bakalım. Tamam. Şimdi bu. Birinci. Şimdi.
Through with Sonic speed. Let's blast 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 through with Sonic speed.
Şey,
Blast through with Sonic speed.
Şey için.
Through with Sonic speed. Let's blast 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 through with Sonic speed.
Şey. Başka.
Let's blast through with Sonic speed.
4'da 3.
Let's blast through with Sonic speed. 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 Let's blast through with Sonic speed.
Tamam yazdım. Tamam arkadaşlar. O yüzden dur bakayım. Şimdi Bob 1 arkadaşlar. Şimdi Bob 3. Dur tamam. Şimdi Bob 3.
Let's blast through with Sonic speed.
Hadi.
Blast through with Sonic speed.
Diğeri burada 2 şey 4'da 3 6 oluyor.
With Sonic speed. Blast through with Sonic Blast through with Sonic speed.
6 0.
Let's blast through with Sonic speed. Let's blast through with
S açıl. Oo açıldı.
Let's blast through with Sonic speed.
Tamam. Tamam.
Blast through with Sonic speed.
Kaçtık.
Let's blast through with Sonic speed.
İyi kaçtık. Oğlum.
Let's blast through with
Bu arada sesler daha da fazla olmaya başladı.
Sonic speed. Let's
Oğlum son anda bu. Ha, tamam.
Blast through with Sonic speed. Let's through with Sonic speed.
Aç. Aç.
Let's blast through with Sonic speed.
Aç.
Let's blast through with Sonic speed.
Aç.
Let's blast through with Sonic speed.
Dur. Şöyle aç. Ha, ha tamam. Diyalog açılıyormuş oğlum.
Let's blast through with Sonic speed.
Açtık.
Let's blast through with Sonic Blast through with Let's blast through with Sonic speed.
Abo geliyor. Ne geliyor? Aa Sonic Exe.
With Sonic
Ana öldük. Neyse. Dene başlayalım o zaman. Tamam bitireyim ya da. Neyse like atın abi. Ya bitireyim. Like atın, abone olun, yorumlar açın. Sonraki videoda hoşçakalın.